Ladies and gentlemen'lar, arkadaşlar bugün sizinle birlikte Prenses oynuyoruz. Bakalım bize bu güzelim prenses kaç para kazandıracak bugün. Umarım bir şeyler kazanacağız. 179 bin lira var hesabımda. Kusura bakmayın, telefon hemen çalıyor. 179 bin lira var. 20 bin liralık bonusu hemen basıyorum. Bam! Ve ilk bonusumuz başlıyor. İlk bonusumuz başlarken biliyorsunuz yapmanız gereken çok önemli hareketler var. Bunlar ne? Videoyu beğenmek ve kanalıma abone olmak. Bunları biliyorsunuz zaten, çok önemli. Neden diyorsunuz? Çünkü ileride çok çok eğleneceğiz. Burada güzel çekilişler olacak. Güzel etkinlikler yapacağız. Gerçekten yani kimsenin bugüne kadar denemediği bir şeyler olacak. Bunun sözünü veriyorum. Güzel eğleneceğimiz vakitler olacak. O yüzden takipte kalın. Benimle birlikte olun. Benim kazandığım gibi siz de kazanın arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Prensesim bakalım 10x'imiz var şimdiye kadar. Bu olayı nasıl kurtaracak? Buradan maviler geldi. Evet. Yeşiller. Oğlum bir çarpan at bari ya. Atsana. At ama şimdi at ya. <laughs> Küfür etmek istemiyorum yani oyunun başından hemen. Ama burada olup biten işe bak. Nice. Tamam nice. Gel buraya çarpan gel. Hadi lan. Bir tane sarı. Çok iyi. 18 çarpan geliyor. Efsane bir şekilde geliyor. Oyna lan. Oynamaya devam. Yıldızlar gelmezdi ama. Neyse. 18 bin liramız geliyor arkadaşlar. Buradan 21 bin lira kazandık. 4 tane spin var geriye. Hadi lan. Hadi prens. 3x. Tamam. 5x. 50 lira 50 lira ama ya. Çok az, çok az, çok az, çok az. Buradan biraz oynasam. Okey. 22 bin lira. 2000 lira kârdayız. Yani 200 liramız eksik. 3000 lira olurdu. 2800 ve devam ki. Başlıyoruz, hemen kazanıyoruz paraları. Prensesimiz bakalım. Normalde kahpelik yapar hep amına koyayım. Vermez, vermez, vermez. Oo! Nice, 40 çarpan geliyor hemen. Oğlum oyunun başından ilk spinler hemen 40 çarpanı aldık. Güzel. Bak buradan paraya geç. Oğlum 50 bini bassaydım keşke ya. 500x. 500x. Oo! Yapma. Oğlum Max Win'i kaçırıyorum şu an. Ananı sikeyim. Oğlum ne yapıyorsun ya? Hayatımda bu kadar boş bonus görmedim amına koyayım. Ananı sikeyim. Ah siktir amına koyayım ya.
Max Win'i böyle boş boş kaçırdık amına koyayım. Boş ekranlarla. Ananı bacını 250x geliyor. 200 ananı sikeyim 300. Oğlum Max Win var burada. Max Win var burada. 381 200 bin lira koyuyoruz. 200 bin lirayı yapıştırdık. Anasını bacısını siktik amına koyayım ya. Oğlum 500x'leri kapamadık amına koyayım. 500x'leri alamadık şimdi. Ananı sikeyim. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm ama 300x kaptık. Of. 219 bin lira geliyor arkadaşlar. Kar olarak. Çok iyi. Çok daha iyi oynayabilirdi. O kadar boş ekran geçti. Çok daha iyi olabilirdi yani. Yalan yok. Buradan kazancımı 200 bin lira değil mi? Hadi 220 200 bin lira. Hemen hızlı bir şekilde kaçalım. Çünkü prenses buradan artık galiba bir şey vermez diye düşünüyorum. Kaçıyoruz arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.